Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda dizilerle sıklıkla kullanmış olduğumuz e, random ve e, size komutlarını işleyeceğiz. Öncelikle random komutuyla başlayalım. Random komutu adından da anlaşılacağı üzere rastgele bir sayı üretmek için kullanılıyor. Yalnız kullanırken dikkat etmemiz gereken belli bir durum var. Random yazıp parantez içerisinde e, istediğimiz sayıyı yazdığımız zaman şu şekilde bir rastgele sayı döndürme işlemi yapıyor. sıfır ile dokuzu dahil ederek, yani sıfır ve dokuzu dahil ederek bu aralıkta kalan e, sayıları tutma işlemini gerçekleştiriyor. Yani buraya ben ne yazarsam bunun bir eksiğine kadar tutma işlemini gerçekleştirmekte. Hemen deneyerek görelim. Tanımlama bölümünü oluşturuyorum. Tanımlama bölümünde sayı diye bir değişken oluşturuyorum ve e, atamayla sayıya rastgele bir değer atattırıyorum. Random. Mesela diyelim ki ben e, sıfırla ya da şöyle söyleyeyim, bir ile on arasında sayı arttırmak istersem eğer e, on diyorum. Bu sıfır ile dokuz arasında sayı tutacak. Artı bir dediğim anda bir ile on arasında sayı tutma işlemini gerçekleştirecek. Yani sıfır tuttuğunda biri gösterecek. dokuz tuttuğunda ise onu gösterecek. Şimdi bunu çıktıyla ekrana yazdırıyorum. Ve programımızı çalıştırdık. Çalıştırdığımızda altıyı gördük. Sefer sefer deniyorum. Bakın bir, yedi, dört, sekiz, dokuz, on oldu. Kesinlikle ne olmuyor? on bir olmuyor. Bu aralıkta rastgele sayılar atmamızı e, sağlıyor. Burada şöyle bir şey de düşünebiliriz. Mesela diyelim ki ben e, eksi beş ile artı beş arasında sayı tutmasını istersem ne yapmam gerekiyor? Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Benim sıfır ile, daha doğrusu bir ile on arasında sayı tutabilmek için komutumu şöyle yapmıştım. Random on artı bir demiştim. Ama şu anda eksi beş ile, hatta şurada ayırma işlemini virgül yapayım. Yukarıda tireyle yaptım. Burada karışıklığa sebep verecek. Artı beş arasında olmasını istersem eğer, bu sefer de random deyip on bir diyorum. on bir diyorum çünkü sıfır ile on arasında tam bir sayı tutmasını istiyorum. Bu işlemin sonucunda da tutulan sayıdan beş çıkarttığımda, sıfır tuttuğunda beş çıkarttığımda eksi beşi elde edeceğim.
beş tuttuğunda beş çıkarttığımda sıfır elde edeceğim. on tuttuğunda beş çıkartma işlemini yaparak ne elde edeceğim? beşi elde edeceğim. Deneyelim. Burada random on bir diyorum ve eksi beş diyerek programımı çalıştırdım. Bakın eksi üç, eksi iki, eksi bir.
Üzgünüm, anlayamadım. Soruyu farklı şekilde sorar mısın?
Ee, Siri yine üzerine bir şeyler alınmaya devam ediyor. Görüldüğü üzere eksi beş ile ne yapabiliyorum? Artı beş arasında bu şekilde sayı tutulmasını sağlayabiliyoruz. Şimdi diğer konumuz olan e, size komutuna gelelim. Size komutunda ise yapmamız gereken şey şu. E, biz genellikle bunu dizilerle birlikte kullanıyoruz. Çünkü e, bir dizi tanımladığımızda programın içerisinde dizinin kaç elemanlı olduğunu bilemeyebiliriz. Bu gibi durumlarda dizinin kaç elemanlı olduğunun bilgisini bize size veriyor. Ne yapacağız? Burada mesela sayıyı diziye çeviriyorum ve diyorum ki bu on elemanlı bir dizi olsun. Şimdi on elemanlı bir dizi olmasını istediğim zaman dizi sıfırdan başlıyor. Sayının sıfırıncısından başlıyor. Sayının dokuzuncusuna kadar gidiyor ve burada sıfırı da dahil ettiği için toplamda on elemanlı bir dizi elde etmiş oluyoruz. Bakın sayının onuncu elemanı hiçbir zaman olmuyor. Sayının dokuzuncu elemanına kadar gidiyor. Burası önemli. Çıktıda da ne yapalım? Bu sayıyı yazdıralım bakalım. Ee, ne yapacağız? Size diyeceğiz. Size dedikten sonra parantezimi açıp kapatıyorum. Bu parantezin içerisine değişkenimin, dizimin adını yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra çalıştırdığımda bakın bana on elemanlı dedi. Yalnız burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Bizim dizimizin onuncu elemanı sayı dokuzdur. Yani bu bana on değerini geri döndürürse ve ben bunu for döngüsünün içerisinde kullanırsam diyecek ki sayının onuncu elemanı, yani rakam olarak onuncu elemanı, normalde biz dokuza kadar gidiyorduk. Bu kısma çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta programı yazarken de bunun üzerinde birazcık duralım. Sorumuza döndüğümüz zaman bilgisayar tarafından rastgele atılan on tane sayı içerisinden çift olanlarını toplayan programın sözde kod ve akış diyagramını oluşturunuz demişiz. Şimdi artık sözde kod kısmını geçiyorum. Direkt akış diyagramı üzerinden ilerlemeye başlıyoruz. Ee, sayımız on elemanlı olacak. Burada bu tanımlama bizim için yeterli. Hemen bunun altına Bir tane daha tanımlama yapıyorum. Çünkü döngülerim için kullanacak olduğum bir sayaç olan i değişkenini kullandım. Sonra burada çift olanları toplayan demişiz. Bu yüzden de topla değişkenini tanımladım. Burada topla değişkenine başlangıç değeri olarak sıfır atıyorum. Diğerine başlangıç değeri olarak bir değer atamayacağım. Çünkü for döngüsünün içerisinde zaten otomatikman onun içerisine bir değer atama işlemi yapacağım. O yüzden bir hata alma durumu ortadan kalkmış olacak. Şimdi for döngüsünü oluştururken sayaç işlemimi yapacak olduğum değişkenim i. Sıfırdan başlayacak. Nereye kadar gidecek? Size diyorum. Parantezimi açtım, kapattım. Burada benim dizimin ismini yazıyorum. Sayı. Şu anda burası bana on değerini geri döndürecek. Hatta bunu burada bilerek bu şekilde bırakacağım ve hatayı görmenizi sağlamayı amaçlıyorum. Daha sonra atama bölümünde ise burada sayının i'inci elemanı, yani bu i sayısı birer birer artacak ya sıfırdan başlayıp işte eleman sayısı kadar. Bunun içerisine rastgele olarak burada ben yine bir ile on arasında olmasını istediğim için şunu yazacağım. Random on artı bir. Ee, şu anda sayıyı atma işlemini gerçekleştirecek. Şöyle pencere düzeninden değişkenleri görebileceğim şekle getirdim ve programımı adım adım çalıştırıyorum. Adım adım çalıştırdığımda dikkat edin. Şurada sayı şu anda i kaç? İ'miz şurada, pardon, yanlışlıkla hepsini birden basınca çalıştı. Şöyle tekrar çalıştırıyorum. İ'ye dikkat edin. İ şu anda sıfır. Ee, sayının sıfırıncı elemanından şu anda rastgele olarak bir sayı atılma işlemi gerçekleşecek. Yani şuraya bir sayı gelecek. Çalıştırdığımızda evet sekizin atıldığını görüyoruz. Sonra i iki, i bir oldu. Bakın birinci elemanına bu sefer sayının birinci elemanına değer atanma işlemi gerçekleşiyor. on olarak. Sonra i iki oldu. Sayının ikinci elemanına sayı atılma işlemi gerçekleşiyor. Bu şekilde bakın i'yi birer birer arttırarak ne yapıyoruz? Sayıların atılma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu anda hata verecek olan kısma geldik. Dikkat ederseniz i kaç? dokuz. İ'yi bir arttırdım. İ on oldu. Sayının onuncu elemanı var mı burada? Burada sayının onuncu elemanı yok. Sayının onuncu elemanı olmadığı için de ne yapacak? Programımız bize diyecek ki geçerli değer sıfırdan dokuza kadardır. dokuzuncu sayıya kadar sayı girebilir. Siz onuncuyu girmeye çalışıyorsunuz diye ne yaptı? Bize uyarı verdi. Yani burada demek istediğim olay şuydu.
Burada eksi bire kadar gitmemiz lazım. Çünkü orada bize sayı olarak, tam sayı olarak on verdiği için ne yapmaya çalışıyor? E, for'un içerisindeki karşılaştırma işlemi küçük veya eşit olduğu müddetçe devam ettiği için ne yapmış oldu? Burada bu hatayla karşılaşmış olduk. Şimdi burada aslında yolumuz yine ikiye ayrılıyor. Daha basit olan bir yöntemi daha var ve e, ben şu anda daha uzun olan yöntemle devam edeceğim. Şu anda rastgele ne yaptık? Bilgisayar tarafından rastgele atılan on sayı dedik. Şu anda on tane sayımızı rastgele olarak bilgisayar tarafından atattırdık. Şimdiki hedefimiz ise bu on sayı içerisinden çift olanları toplayan kısmı yapacağız. O zaman ne yapmam gerekiyor? Benim teker teker dizimin içerisinde bu sayı çift mi, bu sayı çift mi, bu sayı çift mi diye bakmam gerekiyor. Yine ben burada e, değişken olarak i'yi tercih ediyorum. Sıfırdan başlıyorum. Yine size komutunu kullanarak e, benim sayı dizimin bir eksiğine kadar birer birer artarak gitmesini istiyorum. Şunu da yine şöyle aralıklı yapalım. Aralıklı yapınca daha güzel gözüküyor. Daha sonra burada bir tane eğer koyuyorum ve diyorum ki sayının i'inci elemanının ikiye bölümünden kalanı eğer sıfırsa e o zaman bu sayı nedir? Çifttir. E çift sayıysa ne yapacağız? Çift sayıysa bu değerleri topla değişkeninde dikkate alarak toplama işlemi yapacağız. Sayının i'inci elemanı diyorum. Ve bunu dedikten sonra bu toplama işlemi yapıldıktan sonra da en sonda e, rastgele atılan on sayıdan çift olanların toplamı deyip şöyle bir V işaretiyle toplayı da ne yapalım? Sonuç olarak gösterelim. Şimdi programımızı adım adım çalıştıralım. Şuradan pencere düzeninden şu diğer çalışma araçlarını da görelim. Adım adım çalıştırıyorum. on tane işte ne yaptı? on elemanlı bir dizi oluşturdu. Toplaya başlangıçta sıfır değerini atadı. Sonra işte i sıfır iken sekiz geldi. Sonra i bir olduğunda iki geldi. iki olduğunda yedi geldi. üç olduğunda yedi geldi. sekiz geldi. altı geldi. dört geldi. üç geldi. bir geldi ve yedi geldi. Şimdi burada Programın e, rastgele sayı atma işlemini tamamladı. Tamamladıktan sonra bir aşağıya geçti ve i'yi tekrardan sıfırdan başlatacak. İ sıfırdan başladıktan sonra şuna bakıyor. Sayının sıfırıncı elemanının ikiye bölümünden kalanı sıfır mı diye kontrol edecek. sekizi ikiye böldüğümüzde tam bölündüğü için kalan olmadığı için ne yapacak? Bu koldan devam edecek. Ve bu koldan devam ettikten sonra sayının sıfırıncı elemanını ne yapacak? Toplayı da dikkate alarak toplama işlemini yapacak. Sonra i'nin birinci elemanı, yani sayının birinci elemanı ne? iki. Yine ikinin ikiye bölümünden kalanı tam olduğu için yine buraya gitti ve toplaya ekleyerek devam etti. Sayının ikinci elemanı yedi. yedinin ikiye bölümünden kalan birdir. bir olduğu için ne yapmayacak? Burada toplama işlemini dikkate almadan yoluna devam edecek ve buradaki döngüye geri döndü. Bu şekilde bakın, dikkat ettiyseniz teker teker her birine ne yapıyoruz? Bakarak toplama işlemimize olan sonuca etkisini gözlemliyoruz. Ve en sonunda da rastgele atılan on sayıdan çift olanların toplamının yirmi sekiz olduğunu belirterek programımız sonlanıyor. Burada dikkat ettiyseniz iki tane döngü kullanarak yaptık. Bunu aslında tek döngüyle de yapabiliriz. Tek döngüyle de yapabilirizden kastım şu. Sayı atılır atılmaz. Ben bu sayı tek mi çift mi diye kontrol ettirip bu şekilde de yine aynı işlemi yapabilirim. Ee, bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu tabii ki daha pratik ve daha kısa olan yöntem. Çünkü bilgisayarı yok yere bir for döngüsünde daha dolaştırmakla uğraşmıyorsunuz. Yani bilgisayar bir kere sayıyı atıp sonra tekrar for döngüsünde tekrar döngüye girince ne yapmış oluyor? Bunu e, bir zaman kaybetmiş oluyor. Ama burada sayıyı atar atmaz tek mi çift mi durumunu kontrol edip buna göre toplama işlemini gerçekleştirip sonuca gidebiliyorsunuz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.